Kul eraytum in ehlekeniyallahu ve men ma'ye ev rahimena femen yucirul kafirine min azabin elim. De ki, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hitap ediyor Cenab-ı Hak. Söyle onlara, Allah beni ve benimle beraber olanları helak etse, biz yok olup gitsek, tamam, bunun size ne faydası var? Sizi kim elim acı veren bir azaptan kurtaracak diyor. Hadi ben olmadım. Şimdi Müslümanlara suç buluyorlar ya, siz olmasanız uzaya giderdik, siz olmasanız uçardık, kaçardık, teknolojimiz gelişirdi. Tamam, hadi biz yokuz. Ne yapacaksınız? Hadi biz yokuz. Bizi yok farz edin, ne yapacaksınız? Hazreti Ali'ye geliyor bir kişi, diyor ki boşuna yoruluyorsun. Boşuna yoruluyorsun. Niye boşuna yoruluyorum? Öldükten sonra dirilmek yok diyor. Ölüp toprak olacağız. Diyorlar mı bizim akıllı ateistler? Tanrı'yı reddeden, ilahı reddeden, Allah'ı reddeden öyle bir şey, moda, efendim bir akım. Cenab-ı Hak hidayet ihsan eylesin. Yok diyor, öldükten sonra dirilmek. Kemik olacağız. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede olduğu gibi. Kemiklerimiz toprak olacak, çürüyüp gideceğiz. Hazreti Ali diyor ki, öldükten sonra dirilmeye şu an kendimin hayatta olduğuna inandığım gibi, ismimin Ali olduğunu bildiğim gibi, yani en güçlü imanımla iman ediyorum. Asla bir şüphem yok. Ama bir an farz-ı muhal, muhali farz etmek, oldu kabul etmek, olmayacak şeyi farz-ı muhal bu demek malum. Hadi senin o düşündüğün gibi olacak diyelim. Böyle bir şey mümkün değil de ama sana hak verelim. Öldükten sonra dirilmek olmasın. Toprak olup efendim yok olacak olalım. Akıbetimiz böyle olsun, toprak olsun. Ben ne kaybederim? Sabah kalktım, Allahu Ekber'i duydum, kıyama durdum, secdeye vardım, uykum bölündü. Sen çok çok uyudun. Ne kazandın yani? Çok uyumak da zaten çok sağlıklı bir şey değil. Belli saatleri var. Evet, çok uyudun sen. Ben efendim Allah yolunda cihad ettim, yaralandım, yoruldum. Tamam, yoruldum yani, yorulmuş oldum. Yorulmasam da, yorulsam da bu beden bir gün dünyadaki süresi bitecek. Yorulmasam da bitecek. Hadi diyelim ki sen haklısın. Ben ne kaybederim? Malımın bir kısmını fakirlere verdim. Vermesem ne olacaktı? Yığsam, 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 şöyle küpleri doldursam bir kenara saklasam ne olacaktı? Azrail Aleyhisselam gelince onunla pazarlık mı yapacaktım? Azrail Aleyhisselam altından, gümüşten, dolardan, eurodan hiç anlamıyor ki. Bu iş, onunla bu alakası yok onun. Ne olacaktı? Şimdi bunları ben anlaşılsın diye ilave ediyorum.
Hadi diyelim sen haklısın. Ne olacaktı? Ben yani öldükten sonra toprak olsam ne kaybederim? Yorulmuş olurum. Peki sen bir anlığına benim imanımı kabul etmiyorsun, benim inandıklarımı ama bir an benim haklı olduğumu düşün. Sen nasıl kurtulacaksın?